MacBook Air 13 inç 2016. Öncekinden pek de bir farkı yok. Tamamen aynı. Sanki biraz <laughs> logoları değiştirmişler. Elma daha farklı görünüyor. Ağırlık olarak zaten aynı. Yani insan bir şey değiştirir, değil mi? Bekliyor yani insan bir şey değiştirmesi. Yüzeysel de olsa. Yani şu ikisini yan yana koyun. Bir fark anlayabilen var mı? Buyurun. Siz kendiniz bakın. Biri 2016, biri 2012.